İyi akşamlar hepinize, hoş geldiniz. Maçtan önce aslında e, maçın zor olacağını tabii biliyorduk. Oyuncularımıza bunu paylaştık. E, doğruyu söylemek gerekirse bu kadar da net pozisyonlara girebileceğimizi aslında önceden kestirememiştim. Oyuncuların hakkını yemeyeceğim bu konuda. Fazlasıyla maçı kazanabilecek pozisyonlara girdik. Ancak onları değerlendiremeyince üzerimize biraz baskı hissettik. Buna rağmen çok futbol sahalarında ender görülen bir goldü. E, oyuncuyu da tebrik ediyorum. Kayserisporlu futbolcunun attığı golden sonra yeniden takımın reaksiyon göstermesi o kısa zamanda ve bir şekilde puanla tanışmamız en azından kötünün iyisi biraz nefes almamızı sağladı. Çünkü kendimi şu anda çok böyle ifade etmekte de zorlanıyorum doğruyu söylemek gerekirse. Çok galibiyet için odaklanmıştık taraftarımızla beraber, şehirle beraber. Bu kadar doksan dakika boyunca takımını destekleyen taraftarlara üç puan hediye edemediğimiz için üzgünüz, mahcup hissediyoruz takımımla beraber. Ama maçlar bu şekilde olacak, böyle oluyor. Çok yakındık kazanmaya, kazanamadık, bir puan aldık.
Geçmiş olsun her şeyden önce puan için hayırlı olsun diyelim. Sevinmedik ama ne yapalım. Şimdi hocam Mendez'in sakatlığı maçın hemen başında bunu öngörmedi mi sağlık ekibiniz? Bunu size söylemedim. Ahmet Oğuz aynı şekilde bir kas sakatlığı yaşıyor. Durumunu önceden tespit edemedik mi? Bunu bir sormak istiyorum ben hocam. İkincisi de tabii gene finaller olmuyor. Finaller olmuyor. Gene bir yan top, gene bir yan top. Milli maç arasında hem sistem üzerinde hem de bu anlattığımız ufak tefek detaylar üzerinde bayağı bir çalışacaksınız gibi öngörüyoruz hocam. Siz neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki çalışacağız. Zaten çalışmaktan başka bir şansımız, çaremiz yok. Mücadele etmeye devam edeceğiz. Sakatlarımız var. Mas sakatlandı biliyorsunuz, Mate sakatlandı, Ahmet sakatlandı, Mendes sakatlandı. Zaten şu anda tamamıyla transfer etmek istediğimiz oyuncular var. Onları da henüz alamamışken, eksiğimiz varken bir de bu kadar sakat olması işimizi zorlaştırıyor. Bunlar bahane olsun diye söylemiyorum. Ama bunlar gerçekler. Elimizdeki oyuncularla çok iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Evet, öngördüğümüz oyuncular vardı. Ancak Mendes kendini çok iyi hissettiğini söyledi. M R bulguları da aslında temizdi ama buna rağmen kötü hissettiğini ve devam edemeyeceğini söyledi. Bunlar futbolda var. Bazen böyle her şey üst üste gelir. Kendinizi çok çaresiz gibi hissedersiniz, üzgün hissedersiniz. Ama en nihayetinde çalışmaya, mücadele etmeye devam ettikçe karşını illaki alırsınız. Ben öyle yaptım, öyle inandım. Oyuncularımız ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. E, milli takım arasında şimdiye kadar çalıştığımızın daha da fazlasını çalışmamız gerekiyor. Oyuncularım da bunun farkında. Hem duran toplarda hem oyunda çalışmaya devam edeceğiz. Çünkü unutmamak gereken en önemli şey takımın neredeyse tamamı yeni. Henüz bir aydır birbirlerini tanıyorlar. dört beş tane oyuncu da üç gündür, dört gündür birbirini tanıyor. E, hemen hızlı bir şekilde en iyi oyunu oynamak ve doğru pozisyonu almak hiç de kolay değil. Bunu sizinle paylaşmıştım daha önce. Ama ne kadar çok çalışırsak ve inşallah şans da bir gün futbol şansı da yanımızda olursa çok güzel bir takım yaratacağız inşallah. Önce pozisyonla ilgili başlayayım.
Açıkçası ben yandan seyrettim ve bir temas olduğunu göremedim. Öyle varmış gibi gözüküyor ama bildiğim kadarıyla VAR'da acaba değdi mi ya da sanki değmiş gibi bir yorum yapamazsınız. Net bir şey görüyorsanız evet burada bir temas var, gel bak diyebilirsiniz. Ben göremedim, bilmiyorum, belki de akşam seyredeceğiz. Eğer gerçekten net bir temas varsa VAR hakeminin hakemi çağırması doğru. Ama şu ana kadar konuştuğum herkes biz net bir temas olduğunu göremedik dedi. Hakem öyle değerlendirdi. Ama bence VAR'ın çok bu şekilde değerlendirme yapmaması lazım eğer net bir şey görmediyse. Onun dışında üretkenlikte aslında dakika dakika söylemektense maçın geneline baktığınızda maçı kazanabilecek fazlasıyla pozisyona girdik. Rakibimiz hiç belki de bir tane ilk yarıda yan ortadan bir etkin oldular. Ama bir sıfır öne geçtiler. Neredeyse maçı kazanıyorlardı. Lig çok zor bir lig. Kayserispor da güçlü bir takım. Önemli oyuncuları var. Onlar bir sıfır öne geçti. Biz bu kadar pozisyona rağmen maçı zor zor bir bir bitirdik. Dediğim gibi evet çalışıyoruz ama şu andaki konumumuz itibariyle biz hiçbir takımı kendi yarısına, yarı sahasına hapsedip sağlı sollu ataklarla gol bulabilecek bir seviyeye gelemeyeceğiz. Bu çok kolay bir iş değil. Bunu ligde gerçekleştirebilen belki bir takım ya da iki takım var. Onun ben farkındayım. Oyuncularımı o yüzden hemen ya biz çok gol pozisyona giremiyoruz ya da girdiklerimizi atamıyoruz, beceriksiziz ya da yapamıyoruz diyemeyeceğim. Haklarını yiyemeyeceğim. Çalışıyorlar, mücadele ediyorlar. Dediğim gibi bir gün direkten dönen toplar da gol olacak. Kaçırdığımız pozisyonlar da inşallah gol olacak. Çalışmaya devam edeceğiz. Pes etmeyeceğiz. Bugün benim için en sevindirici şey hem taraftar hem takım son dakikalarda mağlup duruma düşmesine rağmen bir tepki verdi ve puanı aldı. O yüzden de en teselli oldu diyebilirim bu puan.
Arkadaşlar, teşekkür ederiz. İyi akşamlar.